MİRAÇ TV kanalımdan herkese merhabalar. Dizinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Sadakatsiz hızla kan kaybederken senaristler diziye yeni heyecanlar katmak için hikayeye yeni karakterler eklemeye karar verdi. Dizide özellikle Volkan ve Asya'nın oğulları Ali ile ilgili yeni adımlar atılıyor. Yeni bölümlerde artık Ali'nin bir kız arkadaşı olacak. Diziye genç oyuncu Serhat Parıl da dahil oldu. Parıl'ın canlandıracağı Onur karakteri, Melis Sezen'in hayat verdiği Derin'i ön plana çıkaracak. Onur'un ortalığı karıştıracak gelişiyle dizide farklı gelişmeler yaşanması bekleniyor. Melis Sezen'in hayat verdiği Derin'in öne çıkmasını da sağlayacak bu gelişmeler, Derin ile Onur'un yakınlaşmaları, dizinin hikayesinde yeni açılımları da beraberinde getirecek. Volkan ise Aras'tan sonra bu kez Onur ile köşeye sıkışacak gibi görünüyor. Yeni bölümlerde yapılacak değişikliklerin izleyici nezdinde nasıl karşılık bulacağı da şimdiden merak konusu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar şimdilik, hoşçakalın.